Antik şehirdeyiz şu anda. Geyikler var. Çok sessiz gidiyorum. Yabani geyik bunlar. Evet arkadaşlar, yabani geyiklerle karşılaştım. Şu anda antik şehirdeyim. Şöyle göstereyim. Yukarıdalar. Şöyle çıktı bakın. Görüyorsunuz. Onlar da bana bakıyor. Hatta şöyle yakınlaştırayım. Çok güzeller. Tatlılar. Gidiyorlar. Eğer imkanım olsa daha giderim. Çocukluğumda bu arabalar yoktu. Ve ben bu arabaları oynamak için bu antik şehirleri seçtim. Neden? Çünkü engebeli arazileri bu arabalar çok seviyor. Oha! Ya burası çok önemli kişilerin bir mezarı olduğu belli işin açıkçası. Ve bu kapı da çok özel bir kapı. Şurada içeride sadece dört tane mezardan bir tanesi kalmış. Şöyle. Ee, ama çok lüks. O zamanın önemli insanları burada yatıyorlarmış. Ee, taşlar tek tek şöyle şurayı gösterirsek elle kesilmiş. Ama çok heybetli olduğunu sadece üst kapak var. Ondan anlıyoruz. Yukarıdaki taş da kireç taşı gibi. Aynı ilk günkü güzelliğini koruyor. Bir bakayım ben de ya şöyle. Harika. Orada bir melek mi vardı? Aslan mı vardı? Ya da işte iki tane melek var gibi. Yok, iki tane kuş olabilir. Veya işte bir tane tanrı resmi de olabilir yani, bilemiyorum. Buradan şimdi bunu Aşağıya atacağım. En büyük hevesim buydu. Şimdi açıkçası bir deneyeyim bakayım nasıl. Buradan atayım. <laughs> Ee, bozulmamış bir lahit. Hiç açılmamış bence. Ama buradaki kapağı açılmış. Şu ön tarafı sağlam nadide parçalardan. Arykanda devam ediyoruz. Arykanda kentinin en önemli korunaklı lahiti bu aslanlı lahit. Görüyorsunuz iki tarafta iki kişi. Ortada bir yazı yazıyor. Ve en altta da aslan var. Bir kaide üzerine oturtulmuş. Şu anda korumalı. Tam üstünde kamera var. Kamera burayı izliyor sürekli. Çünkü daha önceden de bu lahite zarar verenler olmuş. Dolayısıyla koruma altında devam ediyoruz. Allah, oynarken bir garaj arıyordum. Burayı buldum. Evet, burası bir tünel. Yanlış duymadınız. Hemen göstereyim. İçerisi de bayağı gidiyor. Şöyle kamerayı alalım. Bakın. Bayağı gidiyor. Ee, gerçekten çok değişik. Yani kamerayı biraz daha ilerleteyim sizler için. Bir dakika. Arabam Dacia. Şöyle yapalım. Hem arabayı hem kamerayı. Bakın ne kadar gidiyor. Daha iyi. Bayağı gidiyor. Evet. Bir elimde arabam. Zor eşikten geçtikten sonra Arykanda'nın hamam bölümüne geldim arkadaşlar. Çok güzel bir girişi var. Ara ara ve genişliklerle dolu. E, fakat benim burada sizlere göstermek istediğim buradaki hamamın ufak da olsa bazı yerleri ayakta duruyor. Şöyle bir havuz var. Ee, bazı yerlerin kiremitleri de duruyor. Bölüm bölüm yapmışlar. Ee, hemen hamamın bu girişindeki giriş yazısı.
Frigidarium, soğukluk bölümü, sıcaklık bölümü, dinlenme bölümü. Burası da hamamda yıkanırken yıkandığımız yerin hemen önünde bir havuz. Şimdi hamamdan spor yapılan yere geçiyorum. Spor biliyorsunuz bizim dilimize Roma döneminden, Romalılardan kalma bir kelime. Burada da gladyatörler spor yaptıkları yerler. Burada spor yaptıktan sonra şu kapıdan içeriye girip hamamda yıkanıp ve buradan da dinlendikten sonra evlerinin yolunu tutuyorlarmış. Arykanda şehri arkadaşlar. Yani burada Finike'den yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta ama ucuz, hesaplı kalmak isterseniz Elmalı'da kalıp buraya da gelebilirsiniz. Antalya'ya yaklaşık yüz elli kilometre uzaklıkta. Antalya'dan direkt buraya geldiğinde zaman gününüzün yarısı gidiyor. Yani buralarda kalıp burayı öyle gezmelisiniz. Biraz otel hakkında bilgi vereyim. Ee, günlük bin liradan aşağı otel yok. Bu video yayınlandığı zaman iki bin yirmi dört yılı. üç öğün yemek yiyorsunuz. iki yüz, dört yüz, altı yüz. Yani bin liraya kaldığımız otelde şey yok. Kahvaltı yok. E, kahvaltılı bulanlar da hadi kahvaltı çıktığınız zaman bin dört yüz lira yapıyor. E, e, buraya geldiniz. E, o da işte arabayla işte kaldığınız noktadan buraya geldiniz. Ve e, burada da işte müze kartı geçiyor. Ve en önemli özelliği buranın arkadaşlar şu, e, ücretsiz olması. Buranın ücretsiz olması, müze kartla da gelebiliyorsunuz ama yani hazineciler, defineciler buraya gelmesin. Kapıda bir tane bekçi var, demir var, korunuyor. Ee, onu da basa basa söyleyeyim. Sakın yanınızda buradan bir taş alıp falan götürmeye kalkışmayın. Çünkü buradan alıp götürdüğünüz taş eğer yakalanırsanız çok büyük cezaları var. Bir tane Hollandalı çift buradan bir şeyler alıp götürmüş. Şu anda daha serbest kalmadılar yani işin açıkçası. Ee, birkaç bir şey daha eklemek istiyorum. Kanalımızı takip ediyorsanız ediyorsunuzdur. Etmiyorsanız da edin diyorum. Ama takip ederseniz Her hafta farklı bir içerik geliyor. Ya bugün antik kentteyim. Yarın bir eğlence videosuyla karşınıza çıkabilirim. Ama benim size eklemiş olduklarım hep şu. Eee, kendime de eklediklerim. Yani sizle beraber öğreniyorum, kendimi geliştiriyorum. İlk videomla şimdiki videomun arasında dağlar kadar fark var. Dolayısıyla öğrenme, hareket, bereket getirir diyorum. Siz bana bir şeyler öğretin, ben de size bir şeyleri göstereyim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.